Üyelerinin isimlerini bile bilmiyorum. Ama cidden kulağıma hitap ediyor bu arada. Gerçekten kulağıma hitap ediyor. Reklam değil kesinlikle. Ama bence bir bakabilirsiniz. YouTube'a Çilekeş yazsanız şarkılar falan çıkar galiba. Faydamız olur. Eyvallah. Ülkesini seven insanlarız oğlum biz. Ee, ama abi yani bir kere yol yapın düzgün olsun amına koyayım ya. Ya yol demişken bak konudan konuya çok bak ön, daha önce neden bahsettiğimi bile unuttum ama bu umurumda değil. Çünkü konuşmak bayağı iyi geldi. Ee, efendime söyleyeyim. Ne denir? Ha, yol demiş ki oğlum ben ehliyeti aldığımdan beri hiç araba sürmedim lan. Oğlum bana arabayı vermiyorlar şaka gibi. Millet bana şey diyordu arkadaşlarım. E, sen hani boşuna alıyorsun moruk, sana vermezler baban arabayı falan yapıyordu. Hani hayat kırıl, kırılganlar için değil ama yani amına koyayım yani kalkıp da bir bu iki buçuk litrelik kolayı tek oturuşta içip de iki tane zurna dürüm gömmenin bir manası yok. Ben bunu yapıyordum. Ben bunu tamam belki iki tane zurna gömmüyordum. Bir iki buçukluğu tek